Size çok teşekkür ediyorum öncelikle geldiğiniz için. İlk olarak kendim gezmeyi seven ve seyahat etmeyi seven bir insanım. yirmi tane ülke, bir o kadar da daha fazla şehir gezdim. Bu meslekle uğraşıyordum daha önce de. Bu meslekle uğraştığım için hobimi işime çevirmeye karar verdim. İkisini karışık bir şey yapmaya karar verdim. Bu nedenle de Wanderlust ortaya çıktı. Hem seyahat temalı bir kafe olarak bir buçuk senedir hizmet veriyoruz orada. Burada sanırım daha önce bir vida ana bayisi vardı. Buraya baktığım zaman gerek ön mekanı, bahçesi, işte üst kat olarak kafamda bir şey canlanmıştı. Ve bu konsepti buranın uygun olduğunu düşündüm. Bu bölge, Yeldeğirmeni bölgesi bu aralar turist bakımından revaçta bir bölge. Ucuz yollu gezen yabancı turistlerin uğrak noktası. Çünkü konum itibariyle neredeyse her yere buradan tek vesayetle ulaşabiliyorlar. Açıkçası ben de hesaba katmamıştım bu kadar yabancı insanın bu bölgede yaşadığını ya da kaldığını. İsim de Wanderlust olunca, seyahatle ilgili olunca ister istemez onların ilgisini de çekti. Bu da benim bir şansım gibi bir şey oldu açıkçası. <laughs> Wanderlust ismi aslında Almanca'da seyahat etmeye duyulan arzu demek. Bu bir duygu kelimesi olduğu için sadece Almanca'da karşılığı olan bir duygu bu. Bunun ismi de Wanderlust koymuşlar ve bu zamanla uluslararası bir isim haline gelmiş. Şu an İngilizce'de de Wanderlust olarak kullanılıyor. Hoşuma gitti ismi, yani seyahatle ilgili olduğu için ve bu şekilde koymaya karar verdim. Bunun gibi işte İspanyolca, Fransızca, Japonca, yani yaklaşık bir on tane isim falan çıkarmışımdır. Yine seyahat ederken yaşanılan duyguların farklı dillerdeki anlamları, yani farklı dillerdeki kullanılan sözcükleri vardı. Bu sözcükler arasında Wanderlust seçtim. Daha uluslararası bir kelime olacağı için. Üst katımızda bazı etkinlikler yapıyoruz. Mesela dil kurslarımız var. Bölgede kalan yabancılara dil kursları veriyoruz. Türkçe, Rusça, İngilizce, çok yakında Fransızca ve İspanyolca gelecek. Atölyelerimiz var. Sanat atölyeleri başlatacağız. Resim, heykel. Halihazırda çizim dersleri veriliyor yukarıda. Dil kurslarımızın tamamı ücretsiz. Bir tek Türkçe'ye gönüllü öğretmenlere katkı olsun diye beş T L gibi sembolik bir ücret koyduk. Resim kursumuz ücretli. Onun dışında Fransızca ve İspanyolca gelecek. Onlar ücretsiz olacak. İngilizce ve Rusçayı da zaten veriyoruz. Onlar da ücretsiz. Vitrinim aslında Bir iki tane var diyebilirim. Bir girişte kapının yanında olan cam mekan vitrin. Orada yurt dışından aldığım küçük hediyelik eşyalar, sembol binalar gibi bir vitrinimiz var. Bir de şu köşede şapka koleksiyonum var benim. Yurt dışından aldığım geleneksel şapkalar. Bunlarla da insanlar oturup orada fotoğraf çekebiliyorlar. İki tane vitrinim var diyebilirim. Bir de grafitim var tabii arkada. O çok beğeniliyor. E, yapımı da bayağı uzun sürmüştü. Bir de dışarıdan çok ilgi çekiyor. Özellikle öğlen vakitlerinde güneş vurduğu zaman daha da renkleniyor. Başka bir vitrinimiz ise e, girişte hemen kapının kenarında canlı blok şeklinde bir panomuz var. Bu panoda insanlar kendi iletişim adreslerini ve uzmanı olduğu ya da yaşadığı, daha önce yaşadığı şehirlerin isimlerini yazıp kendi iletişim numaralarını koyuyorlar ki burada panoya gelip bakıp sallıyorum işte Mumbai'ye gitmek isteyen bir insan, Mumbai'ye gitmiş bir insanın telefon numarasına ulaşıp burada işte bir kahve ya da çay içerek canlı bir şekilde Mumbai hakkında bilgi alabiliyor. Nerede kalınır, nereler gezilir, ne yapılır, işte ne kadar para yeter gibi tavsiyelerde karşılıklı böyle sosyalleşerek birbirleriyle tavsiyede bulunabiliyorlar. Gezdiğim sürece ekonomim yettiğince o bölgelerin geleneksel şapkalarını almaya çalıştım. Onunla da burada bir köşe oluşturdum böyle. Çoğu askıdadır. İşte insanlar geliyor, şapkaları takarak fotoğraf çekiliyorlar falan. Değişik bir bölüm oluştu bu sayede kafenin köşesinde. İşletmemde en çok personelime güveniyorum. Personel konusunda şanslı bir adamım çoğu yere göre. Yeni başlayan bir yer olmasına rağmen. Ürünlerime güveniyorum zaten. Ürünlerimi de personel çıkartıyor. Konseptime çok güveniyorum. Yani seyahat temalı bir kafe olarak şu an İstanbul'da ya da Anadolu'da herhangi bir yerde görebileceğiniz kafelerden çok farklı bir konseptimiz var. Çünkü bütün kafeler birbirine benzemeye başladı son zamanlarda. İşte girişte aynı masalar, aynı sandalyeler, aynı siyah doğramalar, aynı tarz barlar yapılmaya başladı. Ben biraz burada ruin konsept, yani biraz karışık, dağınık, simetri hastalarının sinirlerini bozabilecek şekilde bir de <laughs> dekorasyon yaptım. Yani böyle ucuz yollu güzel dekorlar yapıyoruz ve biraz da yaratıcılığımızı katıyoruz işin içine. Dekor konusunda ucucuz açık söylemek <laughs> gerekirse, çünkü her şeyi kendimiz yaptık. Şimdi menümüz yeni değişti. Menümüzde soğuk çaylarımız, işte espresso bazlı kahvelerimiz, kahvaltı menümüz serpme kahvaltı ya da hızlı kahvaltı gibi değişik seçenekler var. Frappe, smoothie, milkshake tarzı değişik kendi karışımlarımız var. Pasaport şeklinde biraz son yaptığımız biraz pasaporttan büyük oldu ama <laughs> bir evlilik cüzdanı gibi oldu aslında bakarsınız. Ama pasaportta yazılar küçük kaldığı için böyle bir karar da aldık. İçinde falan böyle değişik ülkelerin pasaport pulları bulunuyor. Oldukça geniş bir menümüz olduğunu söyleyebilirim. Kahvaltısından sandviçine, hamburgerinden soğuk çayına, espresso bazlı kahvelerden tatlarına kadar neredeyse kafede olması gerekenden daha fazlası bile var diyebilirim.